Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cat Sim yani çevrim içi kedi oyunu ile e, tekrardan karşınızdayız. Şimdi ge- gene Cat Sim oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi açılmasını bekliyoruz. Karakterlerin cinsiyeti bir kere seçebilirsin yazıyor. Doğru, sadece bir kere seçebiliriz. Mesela ilk önce yanlışlıkla erkek mi unuttum, kız mı yapmak istiyordum? Erkek, erkek mi yapmak istiyordum, kız mı unuttum? O zaman baş, başka seçemezsin. İkinci cinsiyeti mesela benim Piti erkek, Pati kız. Bakın bu kadın. Şunu da gireyim hemen. Bunu da göstereceğim size. Ay nereye girdim Pati sen? Masanın altına girmiş Pati. Oy. Burada erkek yani Piti erkek. Üzgünüm Pati dedim. Şimdi ben bunu karakterini değiştirmek istiyorum. Yani Pati'ni. Bu yapabilirim aslında. Tatlı duruyor bayağı. Bunu da yapabilirim. Tatlıymış. Hmm, başka ne yapabilirim acaba? Hmm, ben bunu sevdim ya. Evet sen kal. Hmm. Mi, mi. Tamam. Acaba kıyafet ne seçebiliriz? Şunu seçmişiz biz. Ama gri şeylerine çok uyumlu olmadı bu renk. Pembe olsun. Bence bu çok kıza benzemiyor. Şöyle yapalım. Tamam, tam kız oldu. Onlar mı kızım <laughs> diyormuş. Hmm, zaten Piti erkeğe benziyor. Alalım hemencik şunları da. Seninkileri alamıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, arkadaşlar ses geldiği için ses geldiyse özür dilerim. Arkadaşlar ben şöyle şeyleri alacağım. bin T L sanırım için aldım. Nereye gidiyoruz? Burası neresi ya?
Hmm, sevmedim ben burayı. Şimdi nereye ışınlansak? Şunu alacağım. Gene mi aynı yer? Bir sefer başka alacağım. Onu almayacağım. Taşlı. Taşlı mı almıştım? Ay hep yanılıyorum. Uzaktakileri alıyor musun? Şöyle. Um, şu ikisinden birini. Şunu alacağım. Aha güzel bir yer. Şoha. Paramız bu kadar kalmış. Hadi şimdi hamile olalım. Ama ben uyumayacağım. Ben yirmi seviye yapacağım. yirmi yapıp iki çocuk doğuracağım. Bir değil, iki, iki. Çünkü ben ikisini de doğurmak istiyorum. Mesela Piti bir tanesine, Pati de bir tanesine tutar. Birini erkek birini kız mı yapsam sence?
Bilmiyorum ki. İstediğini yap.
Hmm. Çok yavaş yürüyor. Hamile misin? Tam da uyursa hamile doğuruyor. Şimdi çok hızlı. Bu yürüme hali, bu koşma hali. İkisi de yirmi seviye olmalı. İnşallah arkadaşlar canlı başlamadan yapabilirim ya.
Böyle çarpmak birazcık sıkıcı ya. Neden <laughs> oradan bakıyor? Bitti. Bakın şurada masanın altında. Masanın altından gidebilir misin? Gidemiyorsun çünkü oyun oraya baklamış. Aa, çok kötü kalpliyim. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar bunun devamı da gelecek. Haydi bay bay. Nereye bastım?